Merhaba, bugün Arnavut ciğeri yapıyorum. Tarifini sizinle paylaşmak istedim. Olcayımın tarifi. Bunu bence herkes denemeli. Yemeyen bile ciğer yer bu şekilde yapıldığı zaman. Şöyle e, yarım kilo ciğerim var. Üstteki e, zarını e, falan hepsini kasabımla alırken onlar ayıkladılar. Sadece nasıl dilimleyeceklerini şey söylemedim. Vakitleri de yoktu zaten. Ben dedim kendim hallederim. Şöyle aldığınız zaman e, küp küp kesiyorum ben. Daha küçük seviyoruz. Siz isterseniz incecik yaprak da kesebilirsiniz. Değişik şekillerde de kesebilirsiniz. Ben şöyle önce beş altı parçaya kestim. Şöyle çok yumuşak. Bu yüzden <laughs> ve çok kanlı. Şöyle küçük küçük kesiyorum. Önce uzunlamasına. Şöyle eldivenlerle biraz zor oluyor ama oluyor. Şöyle bir kere de, de kestiğim zaman küp küp elde ediyorum. Şöyle bu kadar yeterli. Şu şekilde. Diğerlerine de şimdi aynı işlemi uygulayacağım. Şu kalanları da şöyle ayıralım birbirinden. Hepsini doğradıktan sonra şöyle uygun bir kaseye aldım. Üzerine bir bardak soğuk süt döküyorum. Marine işlemi yapıyorum bu şekilde yumuşasınlar diye. Yaklaşık beş altı saat koyacağım ben, buzdolabında duracaklar böyle. Geceden de bunu yapabilirsiniz. Hani bir gün önceden elinizde varsa ciğeriniz, bu şekilde sütünü döküp başka hiçbir şey koymuyoruz. Tuz, baharat vesaire hiçbir şey yok. Sadece sütünü döküyoruz. Kapağını kapatıp buzdolabında bekleteceğim. Şimdi artık kızartma vakti. Direkt sütünü bir süzgeçten süzüyorum. Suyunu da şöyle bir iki kere sallayayım da hiç kalmasın. Tamamdır. Direkt böyle alıp hemen ben bir kaseye bir bardak un koydum. Sadece un. Unun içinde de hiçbir şey yok. Tuz vesaire hiçbir şey yok. Sadece beyaz un. Şu şekilde döktüm. Her yerine bulanmasını sağlıyorum böyle.
O marine ettiğimiz e, sütle o kadar yumuşak oluyor ki dışı çıtır çıtır olacak. Şimdi hemen fazlalık ununu böyle daha e, delikleri büyük bir süzgeçten fazlalık ununu da süzüyorum. Şöyle. Bir yandan da tavaya yağımı koydum. İyice kızdı ve direkt hemen ciğerleri şöyle sallaya sallaya karıştırdım. Biz daha pişkin seviyoruz. Yaklaşık beş altı dakika yeterli geliyor. Çoğu insan bir bir buçuk dakika, iki dakika piştiğini söylüyor ama bence biraz daha fazla pişmesi bizim için daha iyi. İyice kızarsın. Şöyle arada karıştırıyorum. Hem dip yapmasın hem birbirlerine yapışmasınlar. Şu şekilde iyice kızartıyorum bunları. Videomu izlerken beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir şeyler yazın. Olumlu veya olumsuz eleştiriye açığım. En doğru tarifleri vermeye çalışıyorum. En güzel yaptıklarımı sizinle paylaşıyorum. Şöyle tarafları pişmeyenleri de çeviriyorum. Güzelce kızarsınlar. Nar gibi olsun. Buralarda hiç videomu kesmedim. Olduğu gibi pişme süresini gösteriyorum. Hani daha önce veya şey değil. Şöyle güzelce kızardı. Nar gibi dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Harika oldu. Bunun kimse ciğer olduğunu bile anlamaz yerken. O kadar lezzetli oluyor ki hiç bilmeyen birine yedirin, sonradan söyleyin ciğer olduğunu asla inanmaz. Şimdi şöyle bir servis kabıma alıyorum. Güzelce daha yağını süze süze alıyorum. Çünkü yağına da bir işlem yapacağım şimdi.
Şu şekilde hepsini toparlayalım. Çelik tavada yaptığım için şimdi ocağın altını kapatıyorum. Yağın kendi sıcaklığı, çelik çünkü hemen e, soğumadığı için direkt ocağı kapattıktan sonra bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı kimyon. Kimyon çok yakışıyor. Onu daha fazla koyuyorum. Baharatları sizin tercihinize göre çoğaltıp veya eksiltebilirsiniz. Ya da farklı bir şeyler de koyabilirsiniz. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı da kekik ekliyorum. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Şu şekilde. Dediğim gibi yağın kendi sıcaklığı yeterli geliyor. Çünkü yanmasını istemiyorum. Bu sefer çok koyu olur rengi. Hemen bir kepçe yardımıyla da şöyle biraz toparlıyorum. Hemen bir kaşık, bir kepçe alalım. Hemen ciğerlerin üzerine şöyle gezdiriyorum baharatlı sosumuzdan. Geri kalanını yemeklerinize falan da kullanabilirsiniz. Atmayın, yanına patates kızartması ve sumaklı soğanla.